Arkadaşlar selam herkese. Şimdi bugün çekmek istediğim video şarj kablosu videosu aslında. Ben bunu jeneratörle çekeceğim. Yakında olduğundan dolayı hem jeneratörle araç şarj edildiğini tekrar bir hafızalara e, kaydetmek, insanların hatırında bulunmasını sağlamak istiyorum. Hem de şarj cihazımızın, ev şarj cihazımızın nasıl olması gerektiği konusunda teknik bir e, video olacak bu. Bütün şarj aletlerinde ya da bütün şarj cihazlarında aslında bu kural geçerli. E, şarj kablosunun bobin etkisi yapma kuralı bu. Yani şarj edilebilir ya da elektrik taşıyan bütün bakır kablolarda eğer e, bu şekilde üst üste e, birbirinin üzerinden geçen şekilde elektrik iletiliyorsa bobin etkisi yapıyor arkadaşlar. Bakın başka bir şarj cihazının yanında olduğumuz halde şu anda burada şarj kablosunun birbirinin üzerinden geçmediğini, birbirine dokunmadığını gayet güzel şu bakın e, aparatla görebiliriz. İsteselerdi bunu yuvarlak sarılan bir şeyi de buraya yapabilirlerdi. Fakat yangın hortumlarında gördüğümüz bu yuvarlak sarım meselesi elektrik kablolarında olmaz. Elektrik kablolarında e, bakın birbirine değmeden birkaç santimde mesafeli bir şekilde e, olması gerekiyor ki içinden geçen akım miktarına göre e, bobin etkisi yapmasın. Şarj dinamoları, şarj cihazları da bu mantığa göre, e, elektrik üreten sistemler de bu mantığa göre çalıştıklarından dolayı bu bobin etkisi çok önemlidir arkadaşlar. Bakın burada da kablolar birbirinden uzak bir şekilde şuradan başlığı çıkartıp araca taktığınızda e, yine şu aparat sayesinde kablonun e, birbirine yakın geçmesi engelleniyor. Bu da bobin etkisiyle önceleri ısınma e, ve sonra deformasyon ve sonra kısa devre yapmasını engelliyor. Aynı şeyi biz burada da uygulayacağız şimdi görünür bir şekilde. Bakın şarj kabloları genelde, özellikle elektrikli araç şarj kabloları genelde e, bir yerlerden elektrik almak için uzundur. Ev şarj kabloları genelde uzundur. Ve bu uzun kablolar fazla e, uzunluktan dolayı böyle birbirine yakın bir şekilde e, sarım yapılarak veya işte birbirinin üzerinden geçirerek bu şekilde olmaması gerekiyor.
Nasıl olması gerekiyor? Bu kabloların birbirinin üstünden geçmemesi gerekiyor arkadaşlar. Bunlar birbirinin üstünden geçe geçe zamanla e, bobin etkisi yapıp kabloları ısındırmayı, şarj cihazımın boz-, cihazımızın bozulmasını, araç şarjımızın bozulmasını ve de sonunda kısa devre yapıp işte elektrik kontağından yangın çıktı, elektrik cihazlarından yangın çıkıyor dediğimiz meselelerden bir tanesi bu şekilde gerçekleşiyor. Bakın burada da bir yuvarlak kaldı. Onu da bir açalım. Şöyle. Evet. Şurada da bir yuvarlak kalmış. Onu da bir açalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde olması gerekiyor. Burada bugünkü konumuz jeneratörle araç şarj etmek değil, e, araç şarj kablosunun nasıl olması gerektiğini e, göstermek arkadaşlar. Bu bilgi çok bir yerde bulamayacağınız, çok paylaşılmayan bir bilgidir. Genelde bunu teknik insanlar bilirler. Bu dikkat edilmesi gereken bir konu. Tamam, şimdi aracımızı şarj etmeye başlayalım yine jeneratörle. Bakalım. Aracı şarj etmeye başlayacağız ama önce e, şarj alım amper değerine bakalım ne durumda. Çünkü ben şu e, Petrode şarj istasyonundan aracı bir defa şarj ettim sabahleyin. Dün jeneratörle şarj ederken şuradaki değeri e, sekiz ampere getirmiştim. Fakat yine kendisi D C şarja taktığımdan dolayı e, maksimum seviyeye gelmiş. Onu hemen tekrardan sekiz ampere düşürüyorum arkadaşlar. Evet, düşürdüm şu anda. Yani bu şu demek oluyor. Bunu biz elle değiştirmediğimiz halde D C şarja takarsak o maksimum seviyeye kendini otomatik alıyor. Ama e, ev şarjlarında biz bunu ayarlamamız gerekiyor. Şimdi sekiz ampere ayarladık arkadaşlar. Şarj kablomuza bakalım. Evet, şuradan önce bir şarjımıza takalım aracımızı. Bunu çıkartmaya gerek yok. Bakalım yeşil yanıp tekrar şarj alacak mı? Onu da bir gözlemleyelim beraberce hem. Evet. Tamam. Taktık. Şu anda şarjın başlıyor olması lazım ya da biz start'a basmamız lazım. Evet, şu anda şarj başladı arkadaşlar sekiz amperle. Zaten jeneratörün sesi değişti. Ama bizim konumuz aracı jeneratörden şarj etmek ya da aracı şarj etmek değil. Zaten şarjımız yüzde doksan iki. Şu D C şarj istasyonundan aracımızı e, sabahleyin şarj etmiştik.
Bizim burada göstermeye çalıştığımız şey işte şarj kablosunun birbirinin üzerinden geçmemesi arkadaşlar. Bakın şarj cihazı burada. İşte efendim burada bir uzatma kablosu kullanılmış. Uzatma kablosuyla, bu orijinal bu arada uzatma kablosu. Burada böyle hiç birbirinin üzerinden geçmiyor. E bunu daha fazla yer kaplamaması için ne yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Birbirinin üzerinden hiç geçirmeden zigzag yapabiliriz. Bakın böyle. Bakın böyle. Evet. Böyle. Böyle. Ve böyle. Gördüğünüz gibi bakın çok az alan kaplayarak zigzaklı bir şekilde birbirinin üzerinden geçmeyen bir şarj kablosu oluşturduk. Bu tabii anlık hemen sorun çıkartmaz arkadaşlar bize. Şarj kablolarının birbirinin üzerinden geçmesi. Zaman içerisinde biz buna alışkanlık gösterdiğimizde e, o bir müddet sonra biz farkında olmadan ısınarak dışındaki plastiği eritip ısınarak dışındaki korumayı aşıp e, kısa devre yapmaya başlar. Allah korusun e, yangınlar, kazalar oluşmaya başlar. Bu konuya dikkat etmemiz lazım. Bu aynı şekilde makaralı bir şekilde sargılı e, şarj kabloları, makaralı bir şekilde elektrik iletim kabloları falan var. Onlarda da bu konu geçerli. Onlara da elektrik o şekilde verilmemesi gerekiyor arkadaşlar. Kabloların açılıp birbirinin üzerinden enerji taşıması engellenmesi gerekiyor. Aksi takdirde bobin ya da elektrik motoru etkisi yaparak e, ilerleyen süreçte e, bizim başımıza Allah korusun bela olabilecek bir e, dizi sorunlar çıkartabilirler. Bu sorunlara muhatap kalmamak için bu tedbiri hiçbir zaman elden bırakmamamız lazım. Jeneratörle araç şarj ediliyor arkadaşlar. Tabii ki verimli bir şekilde uzun süre hani e, şarj ederek bundan istifade edilmez. Hem ekonomik değil, hem zaman açısından sürdürülebilir değil, hem de e, gürültülü bir olay. Ağırlıklı, zahmetli bir olay ama işte mesela ben Antalya'dayım, İstanbul'a gidip gelirken böyle bir şeye ihtiyacım yok. Geçen Karaman'a gittim geldim. Böyle bir şeye yine ihtiyacım artık yok. Çünkü giderken almıştım yanıma. Ee, oradaki şarj istasyonlarının yerlerini öğrendim. Çalışıp çalışmadıklarını e, öğrendim. Orası da benim için artık ulaşılabilir bir yer oldu. Mesela ben Mardin'e gidiyor olsam, Van'a gidiyor olsam, Adıyaman'a gidiyor olsam kesinlikle bu jeneratörü yanıma alırdım. E, tedbir olarak on beş yirmi kiloluk bir ekstra taşımak bana da e, araca da ağır gelmezdi. Ama kendimi daha güvende hissederdim. Bu şekilde arkadaşlar.
Bugünkü konumuz e, elektrik kablolarının elektrik taşırken ki bulunması gereken halleri, ister D C olsun ister A C olsun akım taşırken kabloların birbirinden uzak durması gerekiyor arkadaşlar. Üstünden geçmemesi gerekiyor. Uzak durması demeyelim de e, en ağırlıklı olarak üstünden geçmemesi gerekiyor. Zaten bu bizim uyguladığımızı görüyorsunuz burada. Şarj istasyonları da aslında aynı şekilde uyguluyorlar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı buldunuzsa, beğendinizse beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ee, kanalımıza abone olmayı, beğendiğiniz kişilere tavsiye etmeyi unutmayın. Güneş paneliyle e, cep telefonu veya tablet şarj eden bir cihazımız vardı biliyorsunuz geçtiğimiz videolarda. Onu çekeceğim başka bir kutu açılışı videosunda abonelerimizden e, çekilişle yapacağımız, e, yorum yapanlardan tabii ki çekilişle yapacağımız bir e, görüntüden sonra onu göndereceğiz arkadaşlar. Hediyemiz olacak. Bundan sonra bazı böyle elektrikli e, cihazlar, şarj cihazları, işte böyle paneller gibi ufak tefek artık abonelerimize hediyeler göndermeye başlayacağız ki burada bulunuyor olmalarından kaynaklı katkılarını herkes bir parça yaşamasını istiyoruz.